Go abi, işte birthday, a gun party, işte birthday. Şunu alayım. Birthday.
Aa.
Ne oldu la? Ne oldu la?
Jhin almışım. <laughs>
<laughs> Duruma göre W açabilirsin ha.
Geldim canım. E'yi açtım ben.
Açtın mı la bir şey?
Hayır.
Tamam güzel.
Bana bak, bana bak.
Ne oldu?
Bak. Bak. Bir baktım kadına.
Mala bakıyorum. <laughs> Hem ki. Ne oluyor la bana? Ekmek geldi la. Beyzbol topu mu? Ekmek geldi Arda. Yiyor mu?
Bu sıra.
Bak elime bak. Aha aha.
Aha.
Ah! Yakalayamadım Arda onu, buna gel.
Doldur şu mermiyi.
Aha bu kaçamaz. Çok yavaş. Ananı sikeyim. Onu kes bari. <laughs> Güzel güzel güzel.
<laughs> Word word.
Word Word karşı support kill aldı sadece. Adama adam adam arındır almış amına koyayım.
<laughs>
Ne aldın lan? Aha bak siktin. Swain ne yapıyor la? Oğlum Swain jungle'mış lan. Ben onu kartuş sanıyorum amına koyayım. Sen orada hangi hero sandın geleni?
Vallahi ben ona hiç dikkat etmedim.
Ben niyeyse kartuş gördüm.
Rel almışlar iki kere.
<laughs> Dalayım vardı. <laughs>
<laughs>
Ah! Oğlum bu çok slow oluyor la.
Aha.
Öldüm ananı sikeyim.
Evet.
Va aa. <laughs> Oğlum bu niye bu kadar fazla vuruyor? <laughs> Gülme öyle. Gülüşüm psikolojimi bozdu amına koyayım. <laughs> İlk oyunun günahı olur mu ama?
Adam Rel oynuyor amına koyayım.
Adam Samira ile sikti amına koyayım. Geliyor orada. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Yapma.
<laughs> Deme.
<laughs>
<laughs> Vallahi gidiyor.
Adamı gıdıkladık bugün de.
Aha patladı Arda. Of.
<laughs>
Aha nereye gidiyorsun lan? Amcık. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum niye bu kadar vuruyor ya? Of of girdim.
Kanka yapma amına koyayım.
Aa!
Yapma şunu.
<laughs>
Oğlum ne içtik bugün ya biz? Ya öyle amına koyayım milyonu.
Bir tane milyon alamadı pezevenk orada.
Bak. Bir bak. <laughs>
Aha aha aha.
Bekle yap bir şey.
<laughs> O çocuğu o nasıl bir geliş ya?
<laughs> Sana.
Aha aha. Aha. Aa, aa.
Ölme la, ölme la.
Ölmedim la. Arda otuz bir canım var la.
Gel la W gel.
Ananı s- No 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 no. Ah. Oh.
<laughs> Aa gel.
<laughs> Ananı sikeyim.
Adam gel.
Bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor, sıçtık.
Bu Abi beş saniye, beş saniye gel.
Aha. Aha vallahi gittim. Güzel.
Koyayım ya. Lan minyon alamıyorum la.
<clears throat> Aa tutmadı.
Bak bak.
Tamam güzel.
Adam düştü var burada.
<laughs> Git git sal. Sal sal sal. Lane piç oldu ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Amına koyayım ben nasıl yakaladım lan onu?
Rek'Sai'ye bak.
<laughs> Niye hala base atmıyor peki?
<laughs> Hastası.
Burada hala bekliyor mudur lan? <coughs> Sen niye geliyorsun lan? <laughs> Ya bu totem ne boka yarayacak?
<laughs>
Oradan Rek'Sai bile gelmiyor amına koyayım. Swain'i geçtim. Arda adamın canı az la.
Bakayım ne kadar. Aynen bak.
Gireyim mi? Ne?
Seviye atlasak
Vallahi girerim.
girebilirsin.
Öyle mi diyorsun? Hayat bana vay iki vay vay. Aha öldüm.
Aa mermi bitti la.
Şarjör. Reload at. Vur.
Gitmeden Q attım. Tamam güzel. Word word.
Word kanka. <laughs> Word word.
Ya.
Word E'sini aldım.
Word word. Kled ulti attı la. Ha. Orospu çocuğu adam şurada görüyorsun yani. <laughs>
<laughs>
Aha öldüler. Ne yapıyor la? Swain beş levelmiş amına koyayım. Aa.
Aa.
Ben de diyorum niye güveniyor.
Evet.
Ryze nereden geldi la? Ultiyi görmedim.
İpi attı.
Aha.
Yo, atmamış.
Ben ultisini görmedim bu arada.
<laughs> Pay to win'ini siktim.
<laughs>
<laughs>
Ben niye şu itemi aldım ya? Hayalet yarak.
Ne aldın?
<clears throat> Adam tek. Arda. <laughs>
<laughs> Ya.
Adam tek ama Johnny.
Tamam. W'sunu aldım.
Çok iyi. Onu yaptığımız iyi oldu ha.
Aynen.
Şunu kaçırma sikmeyeyim. Aha geliyor. Arda geliyor.
Gel gel. Ana aynen amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Altı olacağım, altı olacağım.
Aa nasıl kaçtı lan o? Zıplayacak. Vallahi zıpladı.
Ne oldu?
Ananı sikeyim. Nasıl engelledi lan? Kaç kaç kaç.
Kanka engeller ya.
Aa, ulti atacak.
Ha?
<clears throat> Ölmedi lan.
Öldü. Lan altı olsam var ya.
Aha. Ananı sikeyim. Gireriz, gireriz. Yaklaşsana, canın ne kadar? Tamam güzel. Gel.
Altı olduk, altı olduk gel.
Ben olmadım. Ananı sikeyim, ölüyordum.
Kanka ben öldüm. Güzel. Altı oldum.
Tamam güzel. Ama ulti atsan hiçbir sike yaramaz, önüne geçer.
Ben şu an bir sike yaptım.
<clears throat>
<clears throat> Senin pot falan yok mu?
Bastım.
Geliyor.
Oğlum niye o kadar can doldurdu la? Ha şey var.
Gel ne yazmış?
Arda vurdum la.
Birthday.
<laughs> Arda gireyim mi bu canla?
La.
Bunlar nereye alıyor la? Ejderi mi alıyor? Aha İrelia götten yiyecek şimdi.
Ejder mi alıyorlar?
Totem atsana. Totem demişim. W atsana şuraya.
Ah.
Kontrol varmış şuraya.
Rek'Sai geliyor. Ulti açarım.
Vallahi hiçbir sike yaramaz Rek'Sai'nin kendisi. <laughs> Ne yapıyor la?
Bak bu çok güzeldi. Gençler şuna bakın nasıl zıplatıyor.
Ya ne yaptın bunu?
Ah! Rek'Sai barda kaldı, onu gördün mü?
Gördüm.
Şöyle bir gitti, sıçra attı, yerinde bekliyor amına koyayım.
Ya Rek'Sai ilk defa mı oynuyor acaba? Bana yok.
Tabii efendim.
Arda bizi tanıdı la adam. Nereden tanıdı?
Daha ne yapmamızı istiyordu acaba?
Dur dur altı oldum. <laughs> Başta götten vermeseydik iyiydi. <laughs>
Vermedik ki.
Şeyde şurada verdik ya.
Yok.
<laughs> Onu unutma.
<laughs> Amca.
<laughs> Oh.
<laughs> Amına koyayım.
Oğlum eyle nasıl engelleyemedim lan onu? Aha. Öldü ki.
Geliyorlar, geliyorlar, çıkın.
Abo.
Sık.
Ah. Ah Arda.
<laughs>
Ah. Ah. Oh. <laughs> Bunu çalmadım mı ya?
Çaldın ya, çaldın.
Ah.
Ne oluyor lan orada?
Aha. <laughs> İleriye gaza getireyim mi? Kaçtı ya.
Johnny çık buradan.
Ah. Öldüm. Bu sefer kesin öldüm.
Evet.
Net öldüm.
Satıyor. <laughs>
Ah! <laughs> Amına koyayım.
Atacağım.
<laughs> Vallahi öyle. Adam ne dese haklı. <laughs>
Yalnız şey olsaydı daha çok gülerdim ya. Çalıya gittin ya. Seni orada görmeyip adamlar
Orada aynen aynen. <laughs> Ama çalıya gidemedim işte. Çalıya sonradan girdim. Arda sana ulti attım. Aha. Yes, stunladım. Şuna vur. Aha orospu çocuğu ne oldu?
geliyor.
Bak gördün mü Johnny taktiksel ya.
Abi. Eee hani tay? He?
Dur dur, bu oyunu taşıyoruz değil mi?
Yaşıyoruz.
Bu oyunu yenilmiyoruz. Şurada şey vardı. Aha şurada Arda. Keseriz la.
Atla at W. Aa çık çık.
Aa. Ölürüz la. <laughs> Öldük la. <laughs>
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 Öldük la. Vay amına koyayım.
Vallahi öldük la. Ananı sikeyim, dokuz gelmiş Swain. Swain jungle'da nasıl dokuz kill adam?
İşte.
<clears throat> Oğlum sadece biz vermiyormuşuz ki Arda.
İşte sıkıntı oydu. Ya biz vermedik bu arada. Biz iyiydik yani. Ben killleri topla.
Arda gelsene la, keseriz vallahi kule altı.
Gel.
Ama kule yok.
Var var.
Yara yedik.
Ne yok.
Vallahi yara yiyeceğiz galiba. <laughs>
<laughs> Ultim var la. Atlasana sen de açayım ben de ultiyi.
He atlayayım, neyle atlayayım amına koyayım? W mu diyor?
Yok mu?
Verme verme, kazandık. No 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 no. No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait. No no no. <laughs> Wait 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 wait. Hiç kimse vermedi ya. Bu arada hiç kimse vermedi nasıl bir cümle la? Vermiş mi oluyorlar, vermemiş mi? <laughs> Abi düşün. Hiç kimse vermedi.
Biraz bozuk gibi.
<clears throat> Bunu keser miyiz ya? Ananı sikeyim kaç. <laughs> Gel lan orospunun evladı.
Ayı geliyor. <laughs>
Burada kesin totem var.
Al.
Aha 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 aha.
Aa! Aa!
<laughs> Benim Q'yu gördün değil mi? <laughs> O son çırpınıştı. La şu milyonları niye gitmiyorsun götelek?
Tam alamet açtı buraya.
Alamet mi açtı? Oğlum milyon olmadan nasıl alacaksınız? Aa, aldınız mı lan? <clears throat> Aa, aldınız vallahi.
Amına koyayım.
Bu kesin götten yiyecek ya. Emegara diye okudum la adamın ismini.
Ve
<laughs> Emegara. Taça gitti top. Aha.
Doğru. Emegara, Emegara çok kötü vuruyor Emegara.
<laughs> Ya bu sende var mı amına koyayım?
Taca gitti top.
Yavaş çocuğu, adamlar senin şeyini görüyor. Aha. Arda.
Ananı sikeyim. Oh kaçtım lan. Tamam kaç. <laughs> Bir şey yapar mısın götten?
Bundan çıkacak.
Ah! Oğlum bu ne koşuyor? <laughs> Swain'in üstüne atladı bir de amına koyayım kaçarken. Burada niye base atıyorsun ya? Yürüsen aynısı.
Biraz aynı mı?
Bakalım. <clears throat> Ejder alıyor adamlar. <laughs> Urgot'la oynuyor ya masum masum. Şöyle bir baksa amına koyayım on ikiye bir Swain var.
<laughs>
<laughs> Anasını bir siker var ya. Vallahi ortadan ikiye ayırır.
Oğlum Ryze nasıl dört kill la?
Gel la şuradan veriyi koyak. Gel gel Arda.
<laughs> Oynadı jungle ya.
<laughs> Ananı sikeyim kaç.
<laughs>
<laughs> Vergiyi o koydu. <laughs> Vallahi öldün.
Aa!
Aha. Of nasıl götten yedin la? Amına koyayım cana bak.
<laughs>
<laughs>
Değil mi?
Aha. Of.
Geliyor.
Neler yapıyorum Arda? Of ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Yıldırım ne vurdu? Lan niye şifa bastın? <laughs> Aha.
Aa!
Aha beni de kesti amına koyayım Arda.
Aa! Aa!
Aha ölmedim. Ölmedim ben de ölmedim. Aa! Oh ölmedim.
<laughs>
<laughs> Ölmedim. Aa! Oh ölmedim. Aa! Oh ölmedim. Ölmedim vallahi ölmedim.
Karnım ağrıdı amına koyayım. Samira yedi kilo olmuş ya. Kastırmışlar adamı.
Samire'ye kastırmışlar ya. Kim yaptı la onu? <laughs> Hangi orospu?
<laughs> Bak kafamız iyi ya.
<laughs> Şimdi tek atacak sana ha.
Nasıl dost?
Ah. Oha. Nasıl tuttu lan o?
<laughs> Oğlum sadece W'den mi o hasarı sen?
<laughs> Aynen. Bir de nasıl tuttu o? Ha vallahi girecek oraya. Of. Aha. Ne yapıyor İrelia?
Abo.
İrelia'yı <laughs> gördün mü hareketleri? Bir de kaçtı la.
Ya şovmen ya.
Aha.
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 Dal.
Aha. Onu ben bir çalsam. Oh. Oh. Oyun döndü. Arda. Şu an no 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 no. Amına koyayım gittiler.
Soyun.
Seni götüne.
Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Kanka buradan.
Ne yapıyor la bu?
Yat buraya yazsın.
Baba şöyle bir bekleyeyim, kule altı bir girsin. Gir bir.
<laughs> Öyle deme.
Aa vallahi geliyor. Aha.
Vur bir tane ona.
Amına koyayım, ne oluyor? <laughs> Geliyor Arda. Arda geliyor, vallahi geliyor. Ananı sikeyim. Oh. Aha. Oğlum canlara bak Arda. Ben buraya ulti atarım.
Vallahi ya.
<laughs> Abi ben bunu adam başı gitmez iyi. <laughs> Aa vallahi geliyorum Arda. Aha geleyim mi?
Gel gel.
Geldim.
Helal.
Samira sikiyor. Samira sikiyor. Sikiyor. <laughs>
好きよ好きよ好きよ。
Ah oh. Tamam güzel.
Gördün mü?
Sikiyor. <laughs> Dayı nasıl sikmiş diye şarkı yazmış. <laughs>
Bak kanka adam fark etmiş ya.
Oyun döndü bu.
İlerle.
Ne oldu la?
İlerle ölene kadar düz vuruş atmadı.
Döndü bu arada bu oyun. Onun farkında mısın sen? Şu ejder çıkıyor. <clears throat> Oğlum boğazım ağrıdı. Suyu da ileride kaldı, alamıyoruz. Ananı sikeyim.
Bu tak.
Ah. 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 Aha. <laughs> Ah.
Seni.
Lan şifamış ya. Lan ya şifa yokmuş ya. Gördün mü orayı?
On saniye. Şu adamları kaybediyoruz ya. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kaç.
Ne oradan kaçsaydım ne kopardım ya. Urgot kesti mi la? Yok.
Lan amcık.
Aha bir yandan sektir oraya. Tak. Yok. Verme verme.
Ya.
No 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 no. <clears throat>
<laughs>
Wey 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 wey. Of.
Ya amcık ha.
Orada kılcal docu gördüm la. Bak kule altı girsin sana adam. Git biraz dal. Aha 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 aha.
Ananı sikeyim öldüm. <laughs>
Kestik kestik, Samira'ya var.
Aynen.
Öldü öldü. Ananı sikeyim. <laughs> Oha! Swain bayağı vurmuş lan. <laughs> Seni base'de keser ki.
Nasıl bu? Çözemez ki.
Bak şimdi.
Ananı sikeyim.
<laughs> Aa! Of!
<laughs> Aşağı.
Hareketleri kes. Arda nasıl oynuyor? Of! Dodge. Oy! Uf!
He.
Baba bak adam. Oy! Lan ya tüh!
<laughs>
Son saniye adam kurtuldu. Ananı sikeyim, oyunda ne oldu?
Valla orada penta vardı ha.
Vardı vardı.
<laughs>
<laughs> Evet, taşımaya çalışmışız gördüğün gibi. <laughs> Ya takım takım hiçbir sikiyemiyor ya.
Çalışmışız ama değil mi?
Takım <laughs> biz daha ne yapalım amına koyayım ya. En çok K D A sende ama Johnny, onu fark ettin mi?
He.
Ya.